Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Şimdi bu Facebook'ta bahsettiğim X7 Oscar Lite x89 marka mouse'un makrosunu göstereceğim sizlere. Çok uğraştım bunun için. Sonunda başardım. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi programı buradan açıyoruz. Oscar Lite'a tıklıyoruz. C Auto yazıyor. Buradan yes diyoruz. İsim belirleyeceğiz burada. Bu şekilde bir isim giriyorum. Siz de kendi kafanıza göre bir isim koyacaksınız. Daha sonra burada kamera seçeneği var. Kaydet diyor. Buraya tıklıyoruz. Başlatmak için F11 yazıyor. Buna tıkladıktan sonra aşağı iniyor program. Buradan tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra mesela benim karakterim Warrior olduğu için skill 2'de 2 RR yapıyorum. 2 RR. Arada da 5'e bassın istiyorum. 5 2 RR 5 2 RR 5. Bu şekilde bastıktan sonra durdurmak için F12 yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya geliyor yazdığınız bütün komutlar. En başa çıkıyorsunuz. Burada left diyor. Bu sol tık. Bunu silin. 2 saniye, 2 saniye, R saniye, R saniye şeklinde devam ediyor. Bu süreleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Oyunda bakın, yavaş vuruyorsa kısaltın. Çok hızlıysa arttırın süreleri. Ben öyle bu şekilde deneye deneye yaptım. Mesela bu skill'e 100. Bakayım R'ler de 70, 80. O arada bir şey verebilirsiniz. Mesela 800 demiş. Bunu silelim. 70-80 arasında bir şey yazabilirsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra bütün süreleri ayarlayın siz kendiniz. Ben ayarladım, kullanıyorum. Şu an. Buna da 100 yazalım. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Save diyorsunuz. Buton skill'ine geliyorsunuz. Buradaki iki tuş solda da gözüktüğü gibi hangi tuşu kullanmak istiyorsanız buraya gelin. Combo dosya seç. Knight Online Warior. En son yazdığınız şeye geliyorsunuz. Buluyorsunuz, buradan seçin. Apply deyin.
Bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Kendisi hiç durmadan devam ediyor, vuruyor. G300S kullandım ben. Logitech'in sol tuşu bozuldu. Yani onda bu kadar detay yoktu. Sol tık bile şey yapıyor yani. Algılıyor. Oraya bas, şuraya bas. Hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha uğraşmam lazım üzerinde ama bakalım. İnşallah işinize yarar sizin de. Eğer okçu içine yapmak istiyorsanız gene üçlü beşli 2 ile 3'e koyun. 2V, 3V, 2V, 3V şeklinde saniyelerini ayarlayarak yapabilirsiniz. Buradan seçiyorsunuz zaten. Bakalım. Hadi herkese iyi akşamlar tekrardan.